Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Sonic oynuyoruz.
Sonic Morph'larını bulmanın 4.
Şimdi Sonic'leri bulacağız.
bölümünü oynuyoruz. Değil mi Ahmetadam?
Evet. 4 olmaz diye düşünmüştük biz ama
Oldu. Herkes çok sevdi bir de. Öyle düşünüyorum yani.
bu Kaplan Sonic'miş.
Bu arada arkadaşlar gittikçe daha da zorlaşıyor. Bulmak değil mi Ahmetadam?
Evet.
Çünkü gittikçe azalıyor.
Mesela ben şu anda yanından bile geçsem ruhumda olmaz. Göremiyorum. Şu polis Sonic'i falan bulduk.
Evet.
Kalmadı ki. Burada arkadaşlar ben haritalardan hemen buraya ışınlanayım. Buradakini de ben bulmuştum. Ya şöyle dışarıda boş alanlar var bir sürü.
Galiba Miko bu. Miko Sonic'i buldum sonunda. Sonic'i buldum.
Neredeymiş?
Miko Sonic'i buldum.
Neydi? Adadaki ağaçlardan birinde değil mi?
Yok, üstlerde böyle Freddy'nin şeyleri var ya. Orada ağaçlar var ya. Orada diyor.
Ama ben gerçekten adalardakini de biliyordum ama oradaymış.
Ama yine de bulduk mu bulduk. Çok iyi bulduk arkadaşlar.
Arkadaşlar buralara neden bir şey koymamışlar?
Ben Spike Sonic'e dönüştüm de.
Burada Venom Sonic onu bulmuştum.
Burada belki bir şeyler bulabiliriz. Ve burada da bir şey yok. Aa, Ahmetadam burada niye bir şey yok?
Her yerde bulduğum Sonic'ler var. Senin de öyle değil mi? Her yerde.
Troll Sonic'i sen de mi bulmuştun?
Ne?
Troll Sonic'i sen de mi bulmuştun?
Evet.
Ben de buldum.
Her yerde Sonic var zaten.
Oha lan, buralara çıkılıyor muydu?
Nerelere? Her yere çıkılıyor.
Ya yanlara çıkılıyormuş.
Evet.
Sen hiç çıktın mı?
Evet.
Evet de bu arada ama şey olmuyor.
Ben yeni bir Sonic buldum. Sonic'i dans et bulmuş muydun?
Hayır.
O Kağıt Sonic de buldum.
Ne Sonic?
Kağıt Sonic.
Kat, onu ben bulmuştum.
Samuray Sonic'i de buldum.
Samurai Sonic'i ben de bulmuştum diye hatırlıyorum.
Abi bu Kral Sonic'in yanına yine düştüm.
Hatta Jeff Sonic'i de buldum.
Jeff Sonic'i de buldum sen.
Jeff.
Lan Ahmet hemen duvarlarda bir Sonic buldum.
Arkadaşlar bir tane de robot Sonic buldum ben.
Ahmet hemen duvarlarda Sonic buldum.
Robot. Bu arada ben 112 Sonic buldum.
Ben 112 değil 115 buldum. Ben yaklaşmıştım bayağı bana.
Bu Sonic bulmuşumdur. Burası bu kadarmış. Arkadaşlar ben...
Lan buradaydı.
Pardon. Arkadaşlar orada bir şey vardı.
Ben şu sonlardaki duvarlarda gördüm de.
Tamam. Ben de oralara bakıyorum.
Ama gördüm mü işte onu hatırlayamıyorum.
Sonlardaki duvarlara mı çıktım?
Oraya çıkmıştım, oradan düştüm.
Sınır duvarları değil mi?
Hı hı.
Ben bir tane dev gibi bir yerdeyim.
Abi ya yanlış yer.
Ben sınır duvarlarındayım.
Lan nere lan?
Ben bildiğim kadarıyla sınır duvarlarında bir şey yok diye biliyorum.
Yanlış da görmüş olabilirim.
Sınır duvarlarında bir şey koymuyorlar.
Oha! Sen Kral Sonic'i buldun mu?
Evet.
Ben bunu nasıl bulamamışım be? Yakınlardaymış. Lan bura nere ama ya? Çok iyi. Aa buraya gel. Ya ben burayı bulmuştum ya. Sonic arayın değildi ya. Ya ben burayı bulmuştum ya.
Spike Sonic bulmuştum. Bulmadım.
Ben burada bir Sonic'lerden çıkıyorum. Sonic'ten çıkıyorum. Bir Sonic'i de buldum ben.
O ne? Nerede?
Şeylerden gidiliyor. Ben Sonic'i de buldum.
Hangi Sonic?
Ben Sonic diye bir Sonic. Bu arada biz şey yapmışız. Biz yalan söylemiş gibi olduk.
Neden?
Baksana çok şey bulduk.
Ney?
Çok bulduk.
Sonic mi?
Hı hı. Bulamıyorduk dedik ya. Biraz yalan söylemiş gibi olduk.
Hacker Sonic buldum.
Peki ya peki. Ha.
Aa, Baldi Sonic. Aa, onu bulmuştum. Hacker'ı da bulmuşum.
Hacker'ı sen de mi bulmuştun?
Metal Sonic.
Abi bunu da bulmuştum ben ya.
Tavuk Sonic buldum.
Tavuk Sonic nerede?
Bir tane yerde, bir tane tepede, bir tane küçük taş çıkıntılar oluyor ya.
Taş çıkıntılar derken?
Bir tane parkur gibi taş çıkıntılar oluyor ya.
Ha tamam ben bir yeri görmüş. Ha o tavuk Sonic, tamam hatırladım, ben onu almıştım.
Ben bir de elektrikli Sonic
Sonic seti ben de buldum bu arada. Başka yerde. Sen kaç buldun?
113.
Ben 120 buldum.
Oha.
Arkadaşlar bu arada gittikçe çok zorlaştı.
Aynen ben bir tane daha bulmuştum. Tavuk Sonic'in yanında.
Tavuk Sonic'in yanında şey yok ki. Yer yok.
Oh, oh, orada bir şey vardı. Orada gerçekten bir şey var.
Tamam mı?
Tavşan Sonic bulmuştum.
Ben de onu bulmuştum zaten. Tavuk Sonic'in yanında nasıl bir şey vardı?
Gördüm ama alamadım.
Ahmet Eymen. Jetson Sonic'i sen bulmuş muydun?
Ne Sonic?
Jetson.
Hayır.
Askerin yanında dedim ya.
Jetson'ı bilmiyorum bile.
Hani az önce gittiğin yer var ya.
Ney?
Az önce tavuğun yanındaydın.
Evet.
Onun yanında adam vardı ya.
Nasıl?
Adam gibi bir heykel vardı.
Evet.
Onun hani asker tarafı vardı ya.
Evet.
Onun şey tarafına gideceğim. Diğer tarafına gideceğim.
Ben Tavuk Sonic'in yerini unuttum.
Ahmet Eymen oha ama. Neyse ben burada mıyım lan? Evet buradaydım. Abi inşallah burada da bir şeyler vardır be. Neyse ben burada bir şey yokmuş. Arkadaşlar. Gittikçe zorlaşıyor. Abi nerede bu ya? Kaplumbağanı bulmuş muydun? Ha, kaplumbağanı bulmuştum doğru. Tabii de bulmuştum.
Abi çok yukarıdan gelsin. Olamazsın ya. Antrenman yüzünden biliyorsun. 5 dakika olmuş. 9 dakika olmuş arkadaşlar daha. Daha süremiz var. Oyunu oynamak için. Abi ya çok yaklaştım ya. Antrenman çok yaklaşıyorsun ama almıyor.
Mesela tavuk suyunun yerini bir daha sen tarif edebilir misin?
Neden? Ne olmuş ki?
Unuttum.
Sen mi dikkat etmemişsin? Sen mi dikkat etmemişsin?
Hı, evet. Nerede?
Başlangıcın yanlarında. Abi. Abi.
Yanlarında bir sürü çıkıntı parkuru var.
Sıkıntı parkuru değil Ahmet. Ahmet Eymen.
İşte bunlar. Bunlar işte.
Ahmet Eymen.
Hı.
Onların hepsini ben yaptım diye biliyorum. Bak Sonic Dans Et burada. Sen Yıldız Sonic'i almış mıydın? Sen buradaki Yıldız Sonic'i almış mıydın?
Evet. Evet.
Ben hiç Mario Sonic olmadım bu arada. Sen Mario Sonic'i almış mıydın?
Evet.
Mario Sonic var. Ahmet Eymen, tavuk şurada ya.
Çok kolay.
Tavuk şurada ya.
Hani ben niye görmem?
Şu Cuba Sonic'in yanında bir taş parkur var. Orada oraya.
Sucu Sonic.
Cuba Sonic şurada iki tek var.
Neredesin?
Bak buraya.
Bunu.
Cuba Sonic.
Tamam onu.
Hani ilk bulduğumuz yer.
Hani
Bak.
neredesin?
Bak şuyum ben.
Şu mu?
Hah, bak ben buyum. Gel beni takip et. Bak. Şuraya çıkıyoruz. Ben yukarıya çıkabilirsem.
Çıktım. Ben çıktım.
Bir saniye Ahmet Eymen.
Hayır, oralardan tırmanma, direkt zıpla.
Bak şuraya gel.
Jason.
Ya şunu alsana o zaman.
Aldım.
Tamam. Daha yeni mi aldın yoksa almış mıydın?
Yeni aldım.
Tamam.
Bana tavuk gerek. Burada ben şuradaki aldım da yanında ben bir şey daha gördüm.
O almamış mıydın sen? Yanında nasıl bir şey daha gördün ya?
Nerede?
Abi bir Sonic olmasın.
Yok. Neredesin?
Ben tekrardan Tavuk Sonic'in yanına geldim.
Ne?
Ben zıplıyorum sadece Tavuk Sonic için. Bir şey yok bu arada. Normal sadece Tavuk Sonic.
Neredesin?
Ben Tavuk Sonic'in yanına geldim.
Hadi bakayım.
Hiçbir şey yok.
O şeyin yanında. Bekle oraya gidelim.
Bu arada hiçbir şey yok.
Neredesin? Burada.
Elektrikli Sonic lan.
Bulamamış mıydım?
Ben bulmamıştım. Şunu. Aa ben şu gezegen.
Buranın yanında değil misin?
Ben şimdi bir şeyler almaya çıktım da. Abi o yukarıya çıkmalıyım Ahmetadam benim o yukarı. Bunların arasında da olması gerekiyordu.
Ne?
Korkunç ha. Bunu almıştım. Sen artık bulursun Ahmetadam.
Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın.
Bekle gidiyorum.
Buldum.
Tavuk Sonic'i mi?
Hı hı.
Tavuk Sonic'i bulamamış mıydın?
Bulmuştum.
Tamam, alamamış mıydın?
Hayır, ben Güneş Sonic'i alamamıştım.
Güneş Sonic burada zaten. Ben onu alacağım. Neyse. Tamam aldım ben Güneş Sonic'i.
Ben onu görmüştüm ama alamamıştım.
Oo, domuzcuk Sonic'i buldum.
Nerede?
Ahmetadam güneşin oralara gel.
Tavuk Sonic'in üstünden atladım ben.
Evet.
Dur. Tavuk Sonic. Gel buraya.
Çok kolaymış bu arada, bizi görememişiz.
Ya bu şaka mısın?
Şu yüzden bekliyoruz ama neyse. Hiç bakmadı. Sen nereye gittin?
Dur. Ay yanlışlıkla ışınlandım. Dur ben ilk yere geleyim.
İlk yer yok burada ışınlanma şeyi olarak.
Ama ben zıplayarak gelebiliyorum. Geldim. Neredesin?
Yukarıya çık.
Gel. Yukarıdayım.
Güneş Sonic'e gel. Yanına gel. Güneş Sonic'in oralara gel Ahmet Eymen.
Dur. Tamam.
Ahmet Eymen neredesin? Lütfen. Aşağıda mısın?
Tavuk Sonic'in oradayım.
Tamam ben şimdi geliyorum. Buraya gel. Atla.
Hayır. Tekrar.
Tamam ben biraz çekileyim şöyle.
Tavuk Sonic. Ay, ucundaydım.
Ne Sonic?
Oh.
Gel. Bak.
Güneş Sonic.
Bak şurada.
Onu nasıl görememişiz? Onu nasıl?
Sen şuradaki FNAF Sonic'i buldun mu?
FNAF.
Şuradaki.
Bu mu?
Hı hı.
Yo.
Tamam. Antenna Robot Sonic de burada gel.
Her şeyi buldum.
Yukarıya da arka tarafına da gel. Samurai Sonic.
Araba Sonic'i bulmuştum.
Ya sen Samurai Sonic'i buldun.
O.
Şurada bu Sonic'i de bul.
Ha nerede?
Bu Sonic.
Adı ne?
Bu Sonic.
Ya ben bulmuştum.
Ben Sonic'i bulmuş muydum?
Bir de ben yanından gittim yanlışlıkla. Uçtum bir anda.
Ben Sonic'i siyah çek. Sesi. Neyse bir Sonic. İki.
Bulmamış mıydın?
Onun ikincisi bu arada. Pembe olanı.
Neredesin?
Ve Sonic'i de buldum.
Neredesin?
Şeydeyim. Amteğmen.
Hı.
Hani bizim olduğumuz az önceki yer var ya.
Tamam ben
Oranın önünde böyle bir tane tahta bir yer var.
Güneş Sonic'in oraya gidiyorum. Buradayım. Güneş Sonic'in oradayım.
Tamam o şeye gel. Az önce Robot Sonic falan olduğumuz noktaya gel.
Domuzcuk. Tamam burada domuzcuk Sonic var. Burada FNAF.
Orada. Amteğmen karşıdaki tahta yere atla.
Jeff Sonic. Tahta yer.
Amteğmen buradayım ya.
Düştüm.
Allah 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 göstermiyorum ya.
Pıçık pıçık. Göster. Geliyorum.
Bak buradayız tamam mı? Oraya tekrardan gel.
Geldim. Dur gelmedim. Tam gelmedim. Şurada şey Sonic. Domuzcuk. FNAF Sonic'in üstünden atladım.
Ahmetadam buraya gelsene.
Neredesin?
Ahmetadam beni göremiyor musun? Bir karşına bakar mısın?
Neredesin?
Ahmetadam bir karşına bakar mısın?
Zıplayan sen misin?
Zıplıyor.
Şu tahta yerde.
Ha? Kumda oğlum ben.
Aa! Işınlandım. O ne Sonic?
Ne Sonic?
Bad Sonic falan değil mi?
Ha evet.
Oha! Oha! Dur. Tekrar yanlışlıkla ışınlandığım yere geleyim. Yere atlarken bir şey gördüm Mustafa.
Neyi gördün?
Bir Sonic gördüm.
İsmi ne acaba? Bulunca söylersin. İsmini.
Buldum mu bulamadım mı diye bakarım.
Sıra. Yine atlayamadım. Yine şundan. Neyse ya. Önce senin dediğin yere bir bulalım da. Değil mi?
Tahta yere gel. Bu sefer normal karakter oldum. Bu sefer Sonic Sonic'im. Oraya gelmeye çalış. Burada 3 tane var.
Dur bir bekle.
İsmini acaba neydi ki? Neye benziyordu?
Bakamadım ki. Çok.
Kırmızı bir şeydi değil mi?
Hayır. Ya tam olarak göremedim zaten. Tam bilmiyorum. Ama kırmızı değildi büyük ihtimalle. Bir yerden dev gibi bir dağdan düşerken bir Sonic gördüm.
Şuradan. Şuradan.
Nereden?
Şuradan. Şuradan Ahmet Eymen.
Dur.
Şu adadan, yukarıdaki adadan.
Şuradan.
Ahmet Eymen sen buraya sonra gelirsin.
Şu tahta.
Buradan atla. Ahmet Eymen.
Şuradaki tahta yer. Biliyorum.
Sen arkadaki tahta yere mi gidiyorsun?
Aa, pembe stick. Yani ben bunu bulmuştum. Sonic kesik onu da bulmuştum.
Ninja Sonic buldum.
Aa, Bad Sonic bulmamıştım. Ne, Bad Sonic'i de bulmuşum.
Sonic'i nasıl bulmuştum be?
Ninja nerede?
Ha, hani o şeyin altındaki yer var ya.
Neyin? Ben Ninja'yı buldum diye biliyorum.
Abi. Abi ben bunu almıştım ya. Boşuna geldim lan ben buraya.
Neyse ben dediğim Sonic'i bulmaya almaya.
Ben ışınlandım, nereye gideceğim? Şu karşıdaki yere mi?
Hayır, ben buradan düşüyordum. Ama o taraf olduğundan emin değilim. Bu taraf olduğundan emin değilim.
Ha şu galiba, şuraya mı?
Nerede?
Bura. Bura.
Sen yanlış yere mi ışınlandın?
Flash Sonic mi? Böyle sarı bir şey mi?
Bilmiyorum.
Ahmet Eymen. Sen buraya ışınlandın değil mi?
Evet.
Şu an ya kafasında konu olan benim.
Tamam.
Sen şuradakini demiyor musun?
Ne?
Bak şurada bir tane yer var.
Oradakini demiyor mu?
Hayır, ben bu dağ var ya burası.
Ha, aşağıdaki yer.
Buradan aşağı düşüyordum bir anda. Sonra buranın kenarında bir şey gördüm.
Ha, şura mı?
Burada değil, Sonic gördüm bir tane. Ama burada değil, dümdüz düşmüştüm.
O Flash Sonic'tir o zaman. Ben yanlış yere ışınlandım. Tekrardan geldim. Diğer dağdan düşerken görmüş olabilir misin? Yani inşallah düzgün bir şeydir. Hangi taraftan düştüğünde ki?
Burada değil. Neyse ya bura ya bura. Aa, ben normal ana yere gitmeye çalışıyordum. Buradır.
Şu. Bu siyah panter Sonic.
Dur, orada bir şey var.
İsmi ne?
Bilmiyorum.
Bu mu?
Ninja Sonic.
Ahmet Eymen dedim ya. Aşağı atladın mı dedim. Hayır dedi.
Ama pardon. Ben şey ya, onu bulmuştum. Tamam. Görüşürüz. Arkadaşlar özür dilerim bu arada. Şimdi arkadaşlar burada bir tane Sonic var. Arkadaşlar burada bir tane Sonic bulduk. Gözlemci büyücü Sonic bulduk. Ama o bize varmış. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Ve izlerseniz çok mutlu olurum. Görüşürüz arkadaşlar.